Kur'an-ı Kerim'in Kamer suresindeki Kamer, Türkçe'de ay demektir. Ay isimli bu sureden Kur'an'ın sonuna kadar toplam 1389 ayet geçer. Hicri takvimde 1389 yılı, miladi takvime göre 1969 yılına denk gelmektedir. Bu da Ay'a çıkış tarihidir. Kısacası Kamer suresi insanlık tarihinin en önemli gelişmelerinden birisi olan bu olaya önceden işaret etmektedir. Bununla birlikte ay kelimesinin yanında kullanılan şakka kelimesi aynı zamanda toprağın yarılması anlamına gelmektedir. Benzer şekilde Ay'a giden Apollo 11 uzay aracı da ay toprağından birçok parça olarak dünyaya dönmüştür. Bunların dışında bu ayetteki bazı kelimelerin tarihte ilk uzay aracı ilk kez 1957 yılında uzay yolculuğuna çıkmıştır. İlginç olan şudur ki Kur'an'daki 19. sure 57. ayette gökyüzüne yükselmekten bahsediliyor. Fark ettiyseniz ayetin numarası olan 1957 ile 1957 yılları aynı sayılardır. Modern astronomi alanındaki önemli gelişmelerden birisi de Halley kuyruklu yıldızının 17. yüzyılda Halley isimli astronom tarafından keşfedilmesidir. Dolayısıyla bu kuyruklu yıldıza verilen Halley ismi 17. yüzyılda yaşamış ünlü bir bilim adamının soy ismidir. Çünkü yıldızı ve 76 yıllık dolanım süresini bu bilim adamı keşfetmiştir. Buna rağmen Kur'an-ı Kerim gelecek zamanı anlatırcasına Halley ismini ve 76 yıllık dolanım süresini bizlere yüzyıllar öncesinden haber vermiştir. Halley harflerinin Kur'an'da ilk geçtiği yer En'am suresinin 76. ayetidir. Bu ayette Halley kelimesinin hemen yanında yıldız kelimesi geçiyor. Bu ayetin numarası olan 76 sayısı da yıldızın dönüş süresi olan 76 yıla işaret etmektedir. Ayetin numarası olan 76 sayısı Halley yıldızını temsil eder. Çünkü her 76 yılda bir dünyadan görülür. Yani yörüngesini 76 yılda bir tamamlar. Bilindiği gibi bugünkü çağdaş genetiğin temellerini atan Mendel isimli bilim adamının 1865 yılında hazırladığı genetik yasalar hem hayvanlar hem bitkiler hem de insanlar için geçerlidir. O nedenle 1865 yılı bilim dünyası için tarihi bir dönüm noktasıdır. Ve bu dönüm noktasına da Kur'an'da çok açık bir biçimde işaret ediliyor. DNA teriminin ard arda ve çok sayıda geçtiği bu istisna ayetin numarası 18. sure 65. ayettir. Genetik bilimin ve DNA tarihinin başlangıç yılı olan 1865 yılına işaret ediyor. Bunu rastlantı olarak değerlendiremeyiz çünkü Kur'an'da sadece 18. sure 65. ayetinde DNA ard arda 3 defa geçiyor ve başka bir yerde böyle bir durum yok. Bu işaret mucizevi niteliktedir. Çünkü DNA ismini bilim dünyası henüz yeni koymuştur. Halbuki Kur'an'da 1400 yıl önce işaret ediliyor. Dolayısıyla insanlığın bu moleküle DNA ismini koyacağına yüzyıllar önce Kur'an işaret ediyordu.